İnci hani bu güzel yaptı. İnci sen ne yapıyorsun? Kız sen saçma ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun buraya? Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? İnci sen ne yapıyorsun oğlum?
Çiçek.
Oğlum siyah çiçek mi olur? Siyah lale midir? Nedir bu?
Hayır.
Aa, Lori İnci daha güzel yapmış. Bak teşekkür ederim. Yapma bu.
Kırmızı bir çiçek.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Bilmem ben ne için yaşıyorum. Her gün bir cephede vurulurum.
Oo.
Kaybettim kalbimi, arıyorum.
Ben bir tane çiçek yaptım.
Evet.
Toprağı bir de buradakini yaptım, buradakini yaptım, buradakini yaptım, buraya yaptım, buraya yaptım, buraya yaptım, buraya yaptım.
Evet. Aferin. Harika olmuş.
Bunu ama. Gözümü anne
Aha. Neye benzemiş bu?
Panda.
<laughs>